Çıkar çıkmaz seni hücreye attıracağım.
Hatırlıyorsun değil mi? Nasıl bir gitmişsin? Keşke o zaman kolunu kırsaydın da.
Aç kapıyı. Çabuk.
Öldüreyim bari, öldüreyim!
Yasemin! Çekil! Nedir bu? Allah Allah! Ahmet Bey'e haber ver! İyi misiniz parçalarım? Yürü!
Ahmet Bey.
Evet.
Belki Yasemin Tansiyonu'ma saldırmış.
Berna Hanım'a haber verin. Teşhisi yollayın. Tansiyonumun durumu nasıl?
Bileği incinmiş.
Onu da revire getirirsiniz.
Delirdin galiba. Niye saldırdın kadına?
Benim hayatım kaymış zaten. Onu da haklıyım da değsin yastığıma.
Gözüm. Niye pes ediyorsun sen böyle hemen?
Sizi ne olacak Ahmet Bey?
E yollasın. Ne olacak? Ha burası ha orası. Müebbet almaktan iyidir.
Tamam, gidebilirsiniz Ekrem Bey. Niye olay çıkarıyorsun Yasemin? Hı?
Ne oldu Yasemin?
Hepsi üstüme geliyor.
Neden? Niye hepsi üstüne geliyor? Konuşmayacaksın. Peki. O halde sevk için işlemleri başlatıyorum. Gittiğin cezaevinde tek kişilik hücrede böyle susarsın. Zaten konuşacak kimse de olmayacak. Kilitleyin hücreyi.
Efendim, başlatayım mı sevk işlemini?
Henüz değil. Ben size bildiririm başlatacağınız zaman.
Siz dışarıda bekleyin. Bak, hala şansın var. İşlemi başlatma dedi Ahmet Bey. Aklını başına topla, özür dile. Ahmet Bey'in sorularına da adam gibi cevap ver. O zaman kalabilirsin burada.
Git be! Sen eksiktin başımda.
Evet Ekrem Bey.
Efendim şöyle bir durum oldu, sizi bilgilendirmekte fayda var diye düşündüm.
Söyleyin ne söyleyeceksiniz?
Şimdi sanıyorum siz Yasemin'i hemen sevki göndermeyecektiniz. Ama Yasemin bunu bilmiyordu.
Evet.
Fakat şimdi öğrendi. Bunu siz de bilmek istersiniz diye düşündüm.
Nasıl öğrendi?
Yasemin tecride ben götürdüm. Sahiden çok korkmuştu bu sevk işinden. Sonra ben hala oradaydım. Berna Hanım geldi. Sen burada kalabilirsin dedi Yasemin'e.
Bu konuşmalar aynen bu biçimde mi geçti Ekrem Bey?
Evet efendim, sorabilirsiniz Berna Hanım.
Berna Hanım.
Buyurun Ahmet Bey.
Benden sonra Yasemin'le konuştunuz mu?
Evet efendim. Dedim ki konuş, özür dile, o zaman burada kalabilirsin.
Derhal odama gelin.
Müsaadenizle.
Çıkabilirsiniz.
Güle güle Berna Hanım. Uğurlar ola.
Yasemin hücreden çıkınca artık onu doğrudan başka bir cezaevine yollarlar. İyi de ederler aslında.
Sürmeyecek.
Etme bulma dünyası. Sen de ettiğini buluyorsun savcı hanım.
Yasemin gitti hücreye. Başka niyetlenen varsa boş hücre çok.
Aslında değecekse neden olmasın? Elbet vardır burada. Şöyle gözü kara. Elini kana bulamaktan gocunmayacak biri. Var mı arkandan ağlayacak kimsen savcı hanım? Hı?
Gözünüz aydın. Ekrem Bey. Gidiyorum.
Çıkıyor musunuz?
Çıkıyorum.
Neden?
Ekrem Bey'e sorun. Anlatsın size.
Berna Hanım niye çıktı?
Tayinini istemiş. Sıkıldı herhalde burada. Ben gözüm gel kendine bir kahve al. Yorma kafanı. Böylesi daha iyi olur.
Kemal Bey, odama gelebilir misiniz?
Peki efendim.
Ara gözüm yine o cep numarasını. Tansel Hanım da kuyruğu dik tutacağım diye. İnsan başka bir numara verir ya. Peki gözüm, tamam.
Berna Hanım'ı görevden aldım. Ben burada yalnız kaldım Kemal Bey. İdarede bana destek olan, gerçekten destek olan kimse kalmadı. Farkında mısınız?
Farkındayım.
Benim burada güvenebileceğim bir iş arkadaşına ihtiyacım var. Sizi baş gardiyanlığa getirmeyi düşünüyorum.
Güveniniz için teşekkür ederim.
Sizinle açık konuşacağım Kemal Bey. Bana kalırsa